Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Ama hangi oyun? O ayı oyunu değil, merak etmeyin. Hangi oyun? Dur, ben hangi oyun olduğunu biliyorum. Stumble Guys. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben çılgın gibiyim çünkü önceki FIFA videosunu hatırlıyorsunuzdur. Onda 32 görüntüleme almış. Güzel. Ama oynayalım biz. Önemli olan yenmemiz de. Buradan çoraplarımı çıkartıyorum ya. Bu sayılmaz. Oha, oyun beni çok seviyor. Hadi. Tahmini bekleme süresi 15-10 dakika geçmesi. Yes. Allah'ım sonunda. Sonunda ya. Bu arada sinirlenirsem böyle yapacağım bu ses. Onu ben sonra çıkartırım. Neyse, bu basit. Ya nasıl? Aa! Bayağı kişi geçmiş. Çok iyi. Hayır. Tomir. Hadi girdaplara. Oğlum çekil yolumdan. Hoppa. Bir sürü kişi var. Ama onları tabii ki etkisiz hale getiriyor. Etkisiz hale getir. Ne demek istiyorum? Oy! Hadi. Net kazandım arkadaş. Arkadaş, arkadaş. Koş, koş, koş. Yes! Yes! Geçtik. Güzel. Tamam, sinirli değilim şu an. Devam et. Ama oğlum bayağı ayı taşı. Aman nerede? Sigma Zubayer'in arkasındayım. Block Dash çok iyiyim. Hadi Block Dash ne olur. Hayır, bu çok kötü. Bu bayağı kötü. Ama iyiyim. Hoppa. Oh!
Hoppa. Dikkat. Aa! Bu sinirlendirme ses. Chat. Oy, yaptık. Geç. Sinirlendim. Avatarın sok kısım. Net Taylor Sam çıkacak ama. Tabii ki var. Met Nati. Oha, zor zor. Biraz reklam değil.
Boom! Oh!
Şimdi saat yazışı yapak.
That was smart. That was smart. Yo, yo.
Niye bu şarkı mı? Hayır. Yedek. Ha. Yuvarda. Mek kutusu.
Super rare. Epic.
Ya ben şey Bu dereceli de son maçım. Hatta tam oyunda. Dereceli değil de kim düştü? Dinger Dash. Ama bu disco. Ve oynuyoruz. Sinirleneceğim herhalde sonra böyle. Affedemem, hayır. Oha, açtım yanlışlıkla. Ne olur düzgün bir şey. Yes, Block Dash. Ya bu şey ya. Ne onun adı? Oha, 23 kişi geberecek. O kişilerden ben olmamalı. Ah! Şimdiden bir gitti. Bakalım kazanan kim olacak? Ah! Bu çok uzun sürecek. Ben birilerini içeceğim. Çünkü 2'de hazırlanacağız. 2'de de şey olacak. Basketbolum var benim. Oha, çok basit. Ne olur. 9 kişi kaldık. Hayır lan, yapma. Aa! Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.